Sizlere en iyi sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Ben Recep Akçam. Biraz kendimden kısa da olsa bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen altı yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Aynı yıl Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesine asistan olarak girdim. Asistanlıktan profesörlüğe kadar otuz yıl bu üniversitede, fakültede görev yaptım. Şimdi emekli oldum. Bu fakültede görev yaparken fakültede, fakülteye bağlı ondan sonra adalet bölümünde.